Değerli arkadaşlar, hey guys, hi everyone. Şimdi biz Key Museum, yani Özgür Keyler'in fabrikasını müzeye çevirmişler. Bu İzmir'in en zengin ailelerinden bu fabrikayı müzeye çevirmişler. Şimdi biz burayı eviyle, eşimle ziyaret ediyoruz. Oldukça keyifli, çok güzel, çok bakımlı, çok harika bir ortam. Devasa büyüklük, çok büyük bir alan. Daha bunun arkaları var. Burası gerçekten çok güzel. Şimdi içeri gireceğiz. Görüşmek üzere. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar şu anda Key Museum'un içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi binanın, yani mekan çok 10 numara, yani olabilecek bütün masrafları yapmışlar. Aydınlatmadan tut ambiyansa kadar. İşte şu anda Batmobile'ın aracın önündeyiz. Batman ve diğer elemanı hatırlayamadım. Şöyle gördüğünüz gibi şu arkada herhalde Maserati var. Ferrari serisi. Az önce şurada fotoğraf çekilmiştik. Ve burası böyle devam ediyor. Daha ilerideki bölümler var.
Instead of making conversation, darling, hold me tight. I wanna be thrilled by your caress beneath the pale moonlight. I need your love so madly, I long for your affection. If I could only get your eyes to look in my direction.
Değerli arkadaşlar, bu da 1966 Batsail, yani Bat motosikletin birebiri replikası. Batman'in filmde oynadığı, Batman filmde. Bu da arkadaki de Batmobile. O da 1966 yapımı. Filmde kullanılan araç. Ya ortam çok güzel. Yani arabalarla ilgili bir tutkusu olanlar varsa hiç kaçırmasın. Gerçekten on numara. Herkese hitap ediyor. Yani eski modelden tut performans araçlarına kadar hepsi A'dan Z'ye var. Tavsiye ederim.
Ooh, baby, baby, why do you keep coming around? Treat me Like a brand new toy that you have found. I wish I was a needle. The way I love
Değerli arkadaşlar, tekrar bu sefer Jaguar'ın önündeyiz. Oldukça agresif bir tasarımı var. Çok saldırgan bir görüntüsü var. Yani arkadan geliyorsa herhalde müsaade etmelerini istersin. Ve yaklaşık 40 kaliperlik bir diskte kaliper kullanmış. 40'lık. Oldukça geniş jantlar var. Ve arkada gene yani gerçekten çok agresif bir araç. Yani tam, tam bir performans arabası. Arkayı da çok iyi bitirmiş. Gerçekten de çok iyi. Yani Jaguar burada iyi iş çıkarmış. Evet, bu da Jaguar ama buna da bir bakalım. Yani 2000, herhalde 2020 galiba bu o hemen bakalım. 1957 modelle günümüzün Jaguar'ı da 2016. Yani çok da yeni değil aslında. 6 yıl önce tasarlanmış ama gerçekten çok agresif bir görüntüsü var. Değerli arkadaşlar, bu bölümde Diecast bölümündeyiz. Yani model araçlar bölümündeyiz. Burada benim de evde 12 tane olan model araçlar serisi. Burada tabii ki ölçekler çok büyük. 1/8 veya 1/6 olması lazım. Yani gerçek araçların 1/6'sı gibi modellenmiş ve bunlar performans araçları. Yani Lamborghini'den Ferrari, Porsche. Ya burada çok var. Yani gerçekten bu diecast modellerden bir sürü var. Zaten fotoğrafta da göreceksiniz. Bunlar gerçek araçların birebir modellenmiş hali. Bakın lastik detaylarını görürseniz aracın lastik detayları kaliperlerine varıncaya kadar bütün detayları veriyor. Yani sanarsın ki gerçek bunlar. Bakın bazı detaylara bakın. Oldukça <laughs> yani Mesela şurada bir Ferrari'ye bakalım. Bunlar büyük olasılıkla 430 Le Ferrari, Pininfarina, Pininfarina. Bakın burada detaylara bakıyor musunuz? Görüyorsun. Kaliperin büyüklüğüne. Bunlar en büyük, yani 40'lık kaliper, diski bloke etmek için fren disklerini. Burada başka tekrar yine bir Ferrari daha var. Bunlar dediğim gibi 1/1 Ferrari 611. Yukarıda da McLaren'lar var. Nissan var. Nissan GT galiba. Yani öyle böyle devam ediyor işte. Devam ediyoruz şöyle. Burada araçların logoları var. Bunlar birebir kendi araçların logoları. Şöyle biraz yakına geleyim. İşte akla hayale gelmeyecek onlarca araç var. Mesela Newt, Vermite, Little Elephant gibi. Tabii bunlar tarihten silindi herhalde. Daha önceleri kendi zamanında en iyileriydi galiba. Şimdi son olarak karşıya geçelim. Karşıda da var. Böyle keseyim ben görüntüyü. Şöyle. Okey. Bu arada evi de orada. Evet, görüyorsunuz. Yani şey olarak da mekanın tasarımları da on numara. Yani gerçekten çok profesyonel eller değmiş buraya. Bina tasarımı, ondan sonra ürünlerin, yani araçların sergilenmesi bile gerçekten oldukça başarılı. Evet, zaten herhalde kusur bulan yoktur. Mesela burada Bugatti Calibria diye bir Bugatti'nin performans arabası var. Bunlar tamamen diecast ve birebir modellemedir. Yani gerçek aracın küçültülmüş hali. Araba boyasına varınca kadar bütün boyalar da dahil olmak üzere hepsi Burada bazı detayları göstereyim. Mesela araç içi kabini göstereyim. Koltuklar, yani şoförün, oradaki görevlinin söylediğine göre buradaki araçların, yani 1/6'ların ve 8'lerin fiyatı 2500 sterlinmiş. Bir tanesinin fiyatı. Şimdi değerli arkadaşlar, diecast bölümündeyiz. Yani model araçlar bölümü. Bunlar 1/12'miş bendekilerden. Yok, benimki 1/18'di. Bunlar 1/12. Bir ölçek daha büyük bunlar. Bu mekana girdiğimizde burada da işte firmaların sahipleriyle ilgili ufaktan bilgiler veren afişler var. İşte Audi, Ferrari, Porsche, Bugatti gibi gibi böyle devam ediyor. Sonra ambiyans çok iyi. Gerçekten. Çok sağ ol, kusura bakma. Böyle devam ediyoruz. Çok geniş bir mekan burası. Burada da ölçekler bayağı küçüldü. Bu olsa olsa benimkiler galiba 1/18'ler bunlar. 1/18. Bunlar 1/24 öyle biliyorum. Burada tahmini 3000 tane diyorlardı. Model araçlar bölümü, yani bu küçüklerle dahil toplamda 3000 araç olduğunu söylüyorlardı. Burada makam araçları var. Dönemin işte ne bileyim işte bu herhalde Çin. Çin olsa gerek. İşte gene Çin, Çin. Başkanların araçları. Böyle devam ediyor. İşte bu ta karşıya kadar var böyle. Böyle biraz devam edelim.
Eyes to look in my direction. So why can't there be love? Why, oh, why can't there be love? I wanna know, why can't there be love?
Yani aklınıza alabilecek her türlü araçları modellemişler.
Ooh, why can't you see it
Yani ortam çok iyi. Yani gerçekten çok iyi tasarlamışlar. Değerli arkadaşlar, bu bölümde de girişten, kapı girişten, bu bölümdeki girişte de pervane kullanmış, uçak pervanesi. Ve bu da iyi. Burası, bu sahne de, bu bölümde çok enteresan. Burada da tarihi eski araçlardan ağırlıklı olarak var bu bölümde.
İşte böyle devam ediyor. Kaçmış bu? Cadillac 1903 model Cadillac. Böyle devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi tavan yüksekliği olsun, ferah bir mekan. Gerçekten 10 numara bir yer. Yani vaktiniz varsa hiç kaçırmayın derim. Vaktiniz yoksa benden takılın. Ben nasıl olsa videoları çektim. Ha, bu arada para da almayacağım. Yani bu kıyamı unutmayın. Bu bölümdeki araçlar 1900'lerin başlarındaki araç modelleri. Cadillac Model A diyor. Buradan da çok kısa görüntü alacağım. Renault. Hadi bakalım. AX2 C4 1908 model bir Renault. Renault da bayağı eskimiş ha. Yani dinozormuş yani. Bu mesela bu Buick. Böyle interesting bir araç. Buick 16 Roadster 1910. Çok ilginç. El freni falan filan böyle interesting. Bakalım. Burada şuraya bir bakalım. Uber. Bunlar Roadster yani üstü açık arabalar. Yani performans o dönemin sürat arabaları. Yani lüks yani zenginlere hitap eden. Parası olmayanlar o dönem at arabası kullanıyordu ya da hiçbir şey kullanmıyor. Baktığınız zaman bence 10 numara görüntüler. Ya bunları gidip yerinde görmek lazım böyle. Mesela Hems çok ilginç bir araç var. Ha, gazete. Gazete ile alakalı galiba. Gazete servis aracı gibi galiba. Sabah gazeteleri dağıtıyor böyle bir şey.
Asking for a chance to
Burada da motosikletler bölümündeyiz ve döneme ait motorlar var. Mesela bu motor 1930 model Indian diye bir marka. İlginç tasarımları var. Yani şu anki mantık hemen hemen aynı mantıklar. Ama çok daha ilginç modeller var. Mesela Indian Boat Track Racer demiş. Burada da mesela vites midir nedir, orada bir şey var. İlginç bir detay var. Gerçekten ilginç tasarımlar. Bunlar yarışlarda kullanmış galiba. 7 numara falan diyor. Mesela gene Indian model 402. Bu çok daha enteresan. Bunun da detayları çok ilginç. Yani o dönemlerdeki genel prensip olarak mantık aynı ama tasarımlar çok ilginç. Bu da yine aynı firmanın. O dönem bu Indian bayağı bir başarılı bir firmaymış galiba. Çok model çıkarmış. Yine burada Indian'ın 23.923 model diye. Ama bu Indian değil, bu Harley Davidson'mış. Harley Davidson'muş. Özür dilerim. Bu da Harley Davidson'ın 1917'de tasarladığı model. Bunlar hepsi çalışabiliyor yani benzini doldur git yani.
Ooh, baby, baby, why do you keep coming around? Treat me like a brand new toy.
Bu da Harley Davidson kaçmış bu? 1945. Vay be. 1945'teki Harley Davidson'a bakar mısınız? Oo. Bayağı manyak bir şey ya. 45'te tasarladıkları araca bak. Mesela şu var. 1200'lük motor varmış bunda. Bayağı da büyük bir motor. 71 model. Bu da bayağı bir deli bir şeye benziyor. Böyle ışıl ışıl. Bu da 89'unmuş. Böyle devam ediyor işte. Bu da itfaiye aracı. Burada BMW'nin Ve diğer motorize, işte ne bileyim çift kişilik tatil amaçlı mıdır nedir bir şeyler. Bu da askeriyeye tasarladıkları BMW R75 Military. Ne zaman? 42, yani Alman Nazi dönemi, savaş döneminde geliştirdikleri bir motor tasarımı. Savaş dönemine ait. Gene burada 35'im var. Bu Amerikan Harley Davidson. Fena değil, bayağı sağlam yapmışlar. Yani o dönemin tasarımlara bakarsak bayağı gayet iyi yani, dolu. O neymiş?
It's time for you to wake up and hear my strong appeal. I'm only asking for a chance to share a love
Böyle devam ediyor işte. Bu da Harley Davidson. Bu da o döneme ait askeri.
So why can't there be love? I wanna know, why can't there be love? I wanna know, why can't there be love?
Değerli arkadaşlar, burada da 1914'te bir mobil, yani seyyar satıcı o dönemin işte manav gibi böyle bir araç kullanılıyormuş o dönemlerde. İşte tartısından tut, tezgah, işte meyvelerin, sebzelerin tezgahını 1914 Ford.
Yeah, why can't you see it in my eyes, my love
Biraz geriden bakalım.
Wake up and hear my strong appeal.
Şöyle.
I'm only asking for a chance to share a love with you. I know you've got the kind of love to make my dreams come true. So why can't there be love?
Bu da büyük olasılıkla Amerikan itfaiye aracı. Tasarımlara baktığımız zaman öyle gözüküyor. 1930. Bayağı büyük bir şey yani.